Şimdi birinci soruda diyor ki arkadaşlar eğimi 4 olan A2'ye 7'den geçen doğrunun denklemi nedir? Evet, hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Doğrunun denklemi nasıl yazılır? Eğimi verilen, eğim verilsin bize. Bir de A noktası x1 y1'den geçsin doğrumuz. Bu doğrunun denklemini şöyle yazıyoruz. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. Evet, burada verilen ifadeleri yerine yazınca doğrunun denklemini buluyoruz. Bakın yazıyorum. Y eksi y1, şurası y1 7 eşittir eğimi 4 olarak vermiş size arkadaşlar. 4 çarpı x eksi x1 de 2'ymiş. Düzenleyelim. Y eksi 7 eşittir 4x eksi 8. 7'yi sağ tarafa artı 7 olarak gönderelim. Y eşittir 4x eksi 1 oldu. Evet, 4x eksi 1 ile birinci sorunun cevabını E olarak bulduk. Geldik 2'ye. Diyor ki arkadaşlar bu noktalardan geçen doğrunun denklemi nedir? Önce bize ne lazım? Eğim lazım. Eğim neydi arkadaşlar? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di. Dolayısıyla y2'miz 9, y1'imiz 5. 9 eksi 5 bölü x2'miz 7, x1'imiz 3, 7 eksi 3. Burası ne oldu? 4 bölü 4'ten eğimi 1 olarak bulduk. Doğrunun denklemi nasıl yazılıyordu? Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0 ile yazılıyordu. Şimdi herhangi bir nokta mesela A3'e 5'i alalım. Y eksi 5. Çünkü buranın ordinatı 5'tir. Eğim çarpı eğimi 1 bulduk. X eksi 3. Düzenleyelim. Y eksi 5 eşittir x eksi 3. Eksi 5 sağ artı 5 diye gelsin. Y eşittir x artı 2 olarak bulunsun. Cevabı da C deyip 3. sorumuza geçelim. Diyor ki dik koordinat düzleminde verilen nokta üzerinden ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir? Bakın noktayı hemen oluşturalım. Şöyle A sıfırdan farklı demiş. Pozitif alalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Burası A ise yüksekliği de ne olur? 3A olur. Alfa. Tanjant alfa ne olur? 3A bölü A'dan 3 olur. Yani eğimi 3'müş arkadaşlar. Şimdi bunun denklemini yerine yazalım. Bu 0'a 0'dan yani orijinden geçiyormuş. O zaman burayı kale alalım arkadaşlar. Y eksi 0 eşittir eğim çarpı eğimi kaç bulduk? 3. 3 çarpı x eksi 0. Bu durumda y ne oldu? 3 tane x oldu. Cevap ne oldu? Evet, 3x'i de sola aldığınızda y eksi 3x eşittir 0 olarak B şıkkında kendine yer bulmuş oldu. Dördüncü örneğimize bakalım ne diyor? Evet, şimdi analitik düzlem üzerinde bir doğru verildiğinde arkadaşlar şurası A olsun, burası B olsun. Y bölü A artı x bölü B eşittir 1 olarak yazabilirsiniz. Bu durumda y bölü 2 artı x bölü eksi 1 ya da ben bunu eksi x bölü 1 olarak yazayım. Bu 1. Şimdi her yeri 2 ile çarparsam y eksi 2x eşittir 2 olur. 2x'i sağ tarafa alırsam y eşittir 2x artı 2 olur. İşte size bu doğrunun denklemini bulmuş olduk. Bir sonraki örnekte diyor ki 5. soruda y 3 bölü 5x'miş. Yani burası bunun Eğimi arkadaşlar, bir doğrunun eğimi y eşittir mx artı n şeklinde yazılan doğrunun eğimi m'dir. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi 3 bölü 5'tir. Yani şurası alfa olsun. Tanjant alfa ne bulunacak? 3 bölü 5 olacak. Burası o zaman 3K ise karenin bir kenarı 5K olur. BD'de ne kalır? 2K kalır. Diyor ki BD 6. Ha, 2 tane K'ya 6 demiş. K'ya ne demiş oldu? 3 demiş oldu. Çevre nedir? 5 kere 3'ten karenin bir kenarı 15. Karenin çevresi de 15 çarpı 4 kenar olduğu için 60. Cevap da E şıkkı. Geldim arkadaşlar 6. örneğe. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemini bulun. Bak burada tezgah var arkadaşlar. Neydi? Y2 eksi Y1 8 eksi 4 bölü x2 eksi x1 yani 2 eksi 2. Aa, ne oldu? 4 bölü 0 oldu. Tanımsız oldu. Şimdi bak bu doğruyu analitik düzlemde çizerseniz işin hileli kısmını görebilirsiniz. Hemen analitik düzlem üzerine bu doğruyu taşıyorum arkadaşlar. Ne diyor? 2 yazarsan da 4 veririm. 2 yazarsan 8 veririm. Aa, demek ki bu doğru şuymuş arkadaşlar. 2 yazarsan şurası y ekseni olsun, burası x ekseni olsun. 2 yazarsan 4 veriyormuş. Ya 2 yazarsan 8 veriyormuş. Yani diyor ki ben x eşittir 2 doğrusunun üzerine kuruluyum. O halde sen x eşittir 2 doğrususun. Bu şekilde çözümlüyoruz arkadaşlar bu soruyu. Diyor ki x eşittir 3 doğrusu üzerinde x eksenini kestiği nokta sabit kalmak üzere. Burası arkadaşlar ne oldu? 3'e 0 noktası aslında. Pozitif yönde 45 derece döndürülmüş. Şurası da biliyorsun 90 derece. Totalde ne oldu? 135 derece döndürülmüş. Doğrunun denklemi nedir? Tamam, yani açısı 135. Tanjant 135 nedir? Eğim aynı zamanda tanjant ya arkadaşlar. Tanjant 135 eksi 1'dir. Eğimimiz eksi 1'dir. Nereden geçiyor? 3'e 0'dan geçiyor. Hemen yazalım. Y eksi y1 yani y1 0 eşittir. Eğim çarpı eğim eksi 1'di. X eksi x1 yani 3. Düzenle y eşittir eksi x artı 3 oldu. Hepsini sola taşı. Y artı x eksi 3 eşittir 0 oldu. Nerede var x artı y eksi 3 0? A şıkkında var. Bunu da bu şekilde çözümlemiş olalım arkadaşlar. Diyor ki yukarıda verilen D doğrusunun denklemi nedir? BC AB'nin 5 katıdır. AB mesafesine K de, BC mesafesine arkadaşlar 5K diyecekmişim. Bak şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Burası K'ya, burası 5K demiştik. Peki ne yapacağız bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Burası arkadaşlar 1 birim. Yüksekliği de 6 birimmiş. Evet, burası 1 birim. Yüksekliği de 6 birimmiş. Şimdi o halde bak 5K'nın arkadaşlar tamamını oranı 6K'ya oranı 5 bölü 6 yapar.
O halde şurası x olsa x'in 6'ya oranı olur. X'in 6'ya oranı. X ne olur? 5 olur. Aynı şekilde burası 1 ise burası da 5'tir arkadaşlar. Bu şekilde B noktasını tespit edebiliriz. Peki D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zaten B noktasını bulmuş olmak yeter. Bakın şuraya alfa diyeyim. Tanjant alfayı bulalım arkadaşlar. Tanjant alfa nedir? Karşısı sola yatık olduğu için bu arada negatif arkadaşlar. Eksi. Şöyle yazdım. Karşısı 6, komşusu da 6. 6 bölü 6. Yani eğim negatif eksi 1. Burası tamam mı arkadaşlar? Eğim eksi 1. Şimdi yazıyorum. A noktasını bildiğim için A üzerinden gidiyorum. Y eksi Y1 6. Y eksi 6. Eğim çarpı yani eksi 1 çarpı x eksi eksi 1 yani x artı 1. Düzenle y eksi 6 eşittir eksi x eksi 1 oldu. Hepsini sol tarafta topla arkadaşım. Hepsini sol tarafta topla. Telefonum çaldı, kusura bakmayın, sessiz almayı unutmuşum. Ne oldu bu durumda? Y artı x eksi 1 de sola al. Eksi 5 eşittir 0. Hatta 5'i de sağa almış. Y artı x eşittir 5 olmuş oldu. X artı y 5. Bu şekilde 8'i de bulduk arkadaşlar. C noktası da aslında işe yaradı mı? Yaradı diyebiliriz arkadaşlar. Biz C'yi bizzat bularak çözmedik. Benzerlikle çözmüş olduk. Tamam, geçerli. A noktasından ve orijinden geçen doğru denklemi. Orijin biliyorsun 0'a 0. Önce eğimi bulalım arkadaşlar. Y2 eksi Y1. Yani eksi 3 eksi 0. Eksi 3 eksi 0 bölü x2 eksi x1 yani 4 eksi 0. 4 eksi 0. Ne oldu bu? Eksi 3 bölü 4 oldu değil mi? Eğimimiz eksi 3 bölü 4. Şimdi denklemi yazalım. Neydi? Y eksi y0. Orijini almak istiyorum arkadaşlar. 0 0 kolay. Y eksi 0 eşittir eğim çarpı yani eksi 3 bölü 4 çarpı x eksi 0 olur. Bu durumda ne olur? Y eşittir eksi 3x bölü 4 olur. 4'ü sola taşıyalım. 4y eşittir eksi 3x olur. Bunu da sola alalım. 4y artı 3x eşittir 0 olarak bulunur. Nerede var? 3x artı 4y mi? Ne oluyor arkadaşlar? Evet, 3x artı 4y aynı şey D şıkkında mevcut. 10. örneğimize geldik. Testimizdeki 10. soru. Diyor ki FO, AD, OD 4. Yani bu 4, 4, buranın tamamı 4. X diyor, ODC kenarı diyor pardon. ABCD karesinin ağırlık merkezi E noktası. Yani burası orta nokta. Demek ki şunu uzatsam burası 2 olacak. Bu yükseklikte 2 olacak. Şuraya alfa açısı desem tanjant alfa arkadaşlar. Karşı 2, komşu 4, 8, 10 mu yaptı burası? 10 yaptı. 2 bölü 10'dan tanjant alfa 1 bölü 5 oldu. Yani eğimi 1 bölü 5 olan bir doğru söz konusu. F noktasının koordinatlarına bakın arkadaşlar. 0'ın 4 gerisinde yani eksi 4'e yüksekliği 0. Burada diyor ki D doğrusunun denklemini bana yaz. Tamam. Noktayı biliyorum, eğimi biliyorum, yazarım. Y eksi y1. Bakın buradaki y1 0, y eksi 0. Eğim çarpı eğim ne? 1 bölü 5 çarpı x eksi eksi 4 yani x artı 4. Bitti arkadaşlar. Şimdi y eşittir x artı 4 bölü 5 oldu. 5'i karşıya çarpma olarak gönderdin. 5y eşittir x artı 4 oldu. Şunu da sola al.
5y eksi x ne oldu? 4 olarak bulundu. Cevap yanlış anlamazsanız A şıkkında yer buldu. Evet, doğru yaptık değil mi? Evet, doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi diyor ki O ve D'den geçen D'nin denklemi nedir? Ben bir eşkenar üçgenim diyor. Yani bütün açılarım 60. A eşkenar üçgen 2'ye bölündüyse burası 90'dır. Burası da açıortay olmak zorunda, 30 30'dur. Şimdi tanjant 30 nedir arkadaşlar? Farz edin ki şurası 1 birim. Şurası kök 3 birim. Şurası da 2 olur. 30 60 90 üçgeninden yazdım bunu arkadaşlar. Tanjant 30 ne olur? 1 bölü kök 3 ya da kök 3 bölü 3 olmuş olur. Bu aynı zamanda 0'a 0'dan geçiyor. Şimdi denklemi yazarız. Çünkü bu da eğim arkadaşlar. Y eksi 0, y eksi 0 eşittir eğim çarpı yani kök 3 bölü 3 çarpı x eksi 0. Düzenle y eşittir kök 3 x bölü 3 olur. Cevabı da ne olmuş olur? A şıkkında bulunmuş olur arkadaşlar. Son sorumuza geçtik. Ben diyor 1'e 4 noktasından geçen saat yönünde. Saat yönünde deyince eksi. 135 derece deyince tanjant 135. Bak hiçbir şey yapmadan önce bunları yazıyorum. Tanjant 135 eksi 1. Bir de önde eksi 1 var. 1. Eğim neymiş arkadaşlar? 1'miş. Ben bir de 1'e 4'ten geçiyormuşum. Benim denklemimi yazıyor. Bitti soru. Y eksi 4 eşittir eğim çarpı eğiminiz 1. 1 çarpı x eksi 1. Evet arkadaşlar, bu durumda ne oldu? Y eksi 4 eşittir x eksi 1. Evet. X'i sola aldık. Herkes sola almış. Y eksi x eksi 3 eşittir 0. Evet, y eksi x eksi 3 eşittir 0. Nerede var? Hiçbir yerde yok mu? Hepsini hepsini sağa topla ya. Aynı şey arkadaşlar. Hepsini sağa alalım bu sefer de. Dönme dolap sola aldık. Şıklarda yok. O yüzden aldım sağa şimdi. Ne oldu? X eksi y artı 3 0. Evet, x eksi y artı 3. Aynı şey ya. Ha x eksi y artı 3 0. Ha y eksi x eksi 3 0. Hepsi aynı şey. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.